Merhaba sevgili dostlar, Para Havadis YouTube kanalına hoş geldiniz. Yeni bir video ile karşınızdayız. Biliyorsunuz Para Havadis olarak e, kripto para analizleri, M T R analizleri, e, airdroplar ve whitelistleri düzenli bir şekilde paylaşıyoruz sevgili dostlar. Bu hafta bir çekilişimiz var sevgili dostlar. Çekilişimiz e, piyasalar haftaya nasıl başladı videosunun altına yorum yaparak ve videoyu beğenerek çekilişe katılıyorsunuz. Bir dahaki pazartesi günü de kazananları açıklıyoruz sevgili dostlar. Zaten bu çekilişleri yapıyorduk. Biraz ara vermiştik. E, büyük çekilişimiz vardı hatırlarsanız bin dolar değerinde. O çekilişin e, ödüllerini dağıttıktan sonra artık her hafta yaptığımız çekilişlere de devam edeceğiz sevgili dostlar. E, biliyorsunuz sürekli airdrop ve whitelistler paylaşıyoruz. Airdrop'lar bir form dolduruyorsunuz ve ücretsiz çekilişe katılıyorsunuz. Size çıkarsa bedava token sahibi oluyorsunuz. Bunları kaçırmamanız önemli arkadaşlar. Whitelistlerde projeyi beğenirseniz belli yatırım yaparak piyasanın fiyatı, piyasadaki listeleme fiyatından daha ucuza alabiliyorsunuz. Yeni projeler yüksek risk içerir. Bunları da hatırlatmak istiyorum. E, Twitter adresimiz var Para Havadis adlı. Burada sürekli güncel gelişmelerle ilgili, ekonomiyle ilgili tweetler paylaşıyoruz. Bunları da takip etmeyi unutmayın sevgili dostlar. Yine detaylı paylaşımları Telegram adresimiz var Para Havadis adlı. Oradaki buradan da takip edebilirsiniz sevgili dostlar. Yine e, ekonomi haberlerini okuyabileceğiniz e, Para Havadis internet sitemizde mevcut sevgili dostlar. E, tekrarlayayım, çekilişe katılmayı unutmayın. E, bu çekiliş bir dahaki pazartesiye kadar geçerli sevgili dostlar. Ne yapın? Bunu da kay-, e, bunları da kaçırmayın. Tabii e, bizim kendi yaptığımız çekilişler, ücretsiz airdrop ve whitelistleri de kaçırmamak için ne yapmanız lazım? Kanalımıza abone olmanız lazım. Abone olurken de tüm bildirim seçeneği işaretlemeniz lazım ki özellikle bu çekilişler ne yapıyor? Bazen bir günlük oluyor, bazen işte birkaç günlük oluyor. Bunları da kaçırmanızı istemeyiz sevgili dostlar. Evet sevgili dostlar, proje Solanium üzerinden ön satışa çıkacak. Solanium üzerinden biz daha önce ön satışlar anlattık. Öncelikle her videoda uyarıyorum ama tekrar uyarmak istiyorum arkadaşlar. Size kazandınız diye kimse özel mesaj atmaz. Bot dahi olsa size özel mesaj atmaz sevgili dostlar. Burada kazanırsanız eğer cüzdan bağladıktan sonra kazandığınız yazar. Yine geçen bir proje anlattım. Defalarca uyarmama rağmen arkadaşım birini keklemişler. Maalesef ve maalesef e, parasını kaybetmiş.
Adamlar Solanium sitesinin veya başka bir ön satış projesinin sitesini birebir kopyalıyorlar. Aynısını yapıyorlar. Bir bot hesabı oluşturup size kazandınız diye mesaj atıyorlar. Siz de ona tıklıyorsunuz. Ne yapıyorsunuz? Cüzdanınızı bağlıyorsunuz. Oradaki paracıklarınız gidiyor. Dediğim gibi kimse size kazandınız diye özel mesaj atmaz. Evet, şimdi projeye bakalım. Projenin ismi ne? Onu bir inceleyelim. Projenin ismi Nest Arcade isimli bir proje. E, Nest Solana'daki ilk oyuna kazan N F T oynanabilir bir projeymiş. Platform kullanıcıların tek bir yerde N F T ile çok çeşitli sıradan P iki P oyunları oynayabileceği bir bağımsız platform sevgili dostlar. Solana Eco Ağ sisteminde bulunuyormuş. Şöyle çeşitli oyunlar var. Şöyle Play Now dediğinizde e, oyunları e, oynayabiliyor musunuz bir bakayım. Çok da emin değilim. Evet, Play Now derseniz oradan oyunları oynayabiliyor musunuz? Evet, proje bu şekilde arkadaşlar. Şimdi ön satışa çıkacak. Ön satışın bitmesine bir gün bir saat var. Ee, nasıl ön satışa katılırız onları söyleyeyim sevgili dostlar. Öncelikle e, iki şekilde katılabiliyorsunuz. Biri stake yaparak, biri de sosyal medya görevleri yaparak. Ben sosyal medya görevi yaparak katılıyorum. Ve siz stake yaparak da cüzdan bağlayarak da yapabilirsiniz sevgili dostlar. E, Slim diye bir token'ı var bu Solanium borsasının. Cüzdanınıza Slim token'ları atarsınız. Buradan stake yaparsınız. Stake yapınca da çekiliş hakkı veriyor size sevgili dostlar. Ticket mantığıyla çalışıyor. Ne kadar çok Slim stake ederseniz o kadar çok ne verir arkadaşlar? E, ticket verir, yani çekiliş kuponu verir veya sosyal medya görevi yaparak da bu ticketlara sahip olabilirsiniz sevgili dostlar. Şimdi e, nasıl katılacağız onları anlatayım. Katılmadan önce satış fiyatımız bize sıfır nokta sıfır bir U S D arkadaşlar. Ama U S D C olması lazım Solanium ağında olduğu için U S D T kullanamıyoruz. E, toplam dört yüz bin adet token satacaklarmış. E, Vested kısmında herhangi bir sınırlama görmedim ama yine siz burayı Türkçe'ye çevirip okursunuz sevgili dostlar. Herhangi bir kilit görmedim. E, kilit de olabilir. Burada e, gözüme denk gelmedi. Ona göre takip edebilirsiniz sevgili dostlar. Metaverse kategorisinde zaten. Evet, Solana ağ ekosisteminde web sitesi ve sosyal medyaları ben aşağıda bırakırım. Şimdi bunun bağlanmak için bir Solana cüzdana ihtiyacımız var. Solana cüzdanda işte Phantom gibi, Sollet gibi cüzdanlar kullanabilirsiniz. Ee, şöyle connect deyip buradan e, şu, şu cüzdanlardan desteklerinden bir tanesini kullanabilirsiniz. Ben Sollet kullanıyorum. Sollet cüzdanınız yoksa, Sollet cüzdan kurmadıysanız daha önce başka Phantom da kullanabilirsiniz. Fark etmez. E, burada Videonun altında linkleri var. Sollet cüzdan nasıl kullanılır, nasıl böyle Chrome eklenti yapılır. Onların hepsini e, aşağıdaki videolarda izleyebilirsiniz. Bırakacağım onları. E, şöyle bir bakayım, şurada görebiliyor muyum? Sollet cüzdanla kripto eğitim videolarındaydı. Şöyle bakın, Solana eğitim videoları falan var. Bunları da linklerini aşağıya bırakacağım. Bağlandıktan sonra cüzdan numaranızı gördükten sonra Register the Whitelist diyeceğiz arkadaşlar. Confirm diyeceğiz. Bu ülkelerin birinde ee, bir dakika, şurada gördüm. Evet. yüzde yirmisini vereceklermiş sevgili dostlar ön satışta. Geri kalan yüzde yirmisini e, dört ay boyunca böleceklermiş sevgili dostlar. E, ona göre ne yapacaksınız? Ona göre e, yatırım tercihi size kalmış. Evet, onu da gördükten sonra şöyle ileri gidelim. E, güvenlik sorusu var. Güvenlik sorusunu geçelim. Evet. Şimdi dediğim gibi slim görevleri yaparsanız, yani e, stake ederek yaparsanız şuradaki ticketlarınız yazacak. Kaç tane slim yaparsanız onun e, ona eşdeğer gelecek e, staking pool tickets'larınız artacak. Sisteme giriş yapar yapmaz zaten size bir tane sosyal görev, sosyal e, havuzlardan görev verdi. Yani sosyal medya görevlerinden bir tane daha verdi. Şuradaki sosyal görevleri de yaparsak toplam sekiz tane neyimiz oluyor? Çekiliş hakkımız oluyor sevgili dostlar. İstiyorsanız sırayla yapalım. Ee, şunun bir Telegram grubu varmış. Ona dahil olalım. Confident Participation. Ee, Twitter görevleri var. Takip et falan, onların görevleri var. Şöyle takip et diyoruz. Ee, şu, şu paylaşımı tıklayacağız. Bu paylaşımı. Şöyle tıklayalım. Evet, bunu beğeneceğiz. Bir daha okuyayım. Beğen. Beğen ve retweet yap diyor. Şöyle retweet diyeceğiz. Retweet dedikten sonra ne yapacağız? Tweet'ten alıntılar diyeceğiz. Şuradan ee, şunun paylaş bağlantısını kopyala diyeceğiz arkadaşlar. Bağlantısını kopyalayacağız. Şuraya yapıştıracağız. Instagram hesabı var. Yine Solanium'un hesabını takip edeceğiz. <clears throat> Şunu açın diyor. Beğenin ve üç arkadaşınızı altına etiketleyin diyor sevgili dostlar. Şöyle. Şöyle üç tane arkadaşın altına etiketleyelim. Şöyle. Görevi yapalım. Evet, bu görevi de yaptık. Şöyle. Sonraki diyoruz. Instagram kullanıcı ismimizi buraya yazıyoruz.
Evet, submit diyoruz. Evet, görev bitti arkadaşlar. Bu kadar. Şimdi toplamda sekiz tane ticket verdi bize. Yani sekiz tane çekiliş hakkımız var. sekiz tane çekiliş hakkımız var. Ne yapacağız? Şuradaki sayacın bitmesini bekleyeceğiz. Buradaki sayaç biter bitmez tekrar cüzdanımızı bağlayacağız. Girer girmez zaten ya der ki whitelist'te değilsiniz der. Ya whitelist'tesiniz, şu kadar alım hakkınız var der. Ya da bekleniyor der arkadaşlar. üç tane seçenek var. Diyelim ki whitelist'te hakkınız aldı. Size diyelim on tane çıktı. on tane çarpı sıfır bir U S D C'yi Sollet cüzdanınıza göndermeniz lazım sevgili dostlar. Sollet cüzdanınıza tabii bunu U S D C'ye gönderirken biraz da Solana göndermeniz lazım. Solana'nın için ne kullanacağız? Alım satım komisyonları için kullanacağız. Öyle çok büyük bir Solana göndermenize gerek yok. Alım satımları U S D C üzerinden yapacağız sevgili dostlar. Ona göre ne, ne yapacaksınız? Dikkatli olacaksınız. Ee, aklınıza takılan bir şey varsa videonun altında yazabilirsiniz. Tekrar uyarıyorum. Size kimse özel mesaj atmayacak. Kim hiç bot da dahi olsa size özel mesaj atmayacak. Kazandığınız dahi kazanıp kazanmadığınızı Solanium'un bu doğrulanmış sitesine girerek, bakın site adresinden kontrol edin. Girerek ne yapacaksınız? Kontrol edeceksiniz sevgili dostlar. Aklınıza takılan başka bir şey varsa yorumlara yazabilirsiniz. Bize destek olmak için videoyu beğenebilir, arkadaşlarınıza tavsiye edebilir ve nokta daha olsa yorum yapabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Bir başka proje anlatımında görüşmek üzere.